Bir haftadır çeşitli etkinliklerle kutlanan AHİLİK Haftası ŞED kuşatmayla sona erdi. ŞED kuşatma törenine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek, Vali Özdemir Çakacak, Gümrük Sanayi ve Ticaret Bakanı Hayati Yazıcı, TESK Başkanı Bendevi Palandöken, TESKOMB Başkanı Abdülkadir Akgül, Kırşehir Eski Milletvekili ve Eski Devlet Bakanı Ramazan Mirzaoğlu, Milletvekilleri, Garnizon Komutanı Türker Yılmaz, Belediye Başkanı Yaşar Bahçeci, Ahi Evran Üniversitesi Rektörü Profesör Kudret Saylam, Cumhuriyet Başsavcısı Mehmet Şahin, Ağır Ceza Reisi Şehmus Yeşiltaş, daire müdürleri, oda başkanları, davetliler, esnaflar ve vatandaşlar katıldı. Ahi Meydanı'nın düzenlenmesinin ardından Ahi Camii önünde yapılan tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. Ardından Mehteren takımının konserine geçildi. Esnaf Odaları Birlik Başkanı Bahamettin Öztürk, Belediye Başkanı Yaşar Bahçeci, TESK Genel Başkanı Bendevi Palandöken, Vali Özdemir Çakacak birer konuşma yaptılar.
Ahiliğin kurucusu Ahi Evran Veli, Türk esnaf ve sanatkarlarına miras bıraktığı yüksek, yüksek ticaret ahlakı ve çalışma disiplininin günümüz şartlarına uyarlayarak yaşatılmasını hem ekonomik gelişmemiz açısından hem de de demokrasimizin yerleşmesi, sosyal barışın yaygınlaşması açısından büyük önem taşıdığına inanıyorum. Eğer geleceğimize güvenle bakmak istiyorsak bu tarihi mirasın kıymetini bilmeliyiz. Türk esnaf ve sanatkarları olaraktan AHİLİK kültürü adı altında mesleki dayanışma üzerine kurulu güzel ahlaka dayalı üretimi standarda bağlayan ve ihtiyaca göre sınırlayan sanatı geliştirmeyi ve dünyaya bırakmayı hedefleyen nefis terbiyesini benimseyen, sevgi, saygı, yardımlaşmayı öne çıkaran, insanı merkeze alan, devleti koruyup kollayan, böylesi köklü görkemli geçmişimize, tarihi mirasımıza gurur duyuyoruz.
Dünyada harama bulaşmamış, kazancından hırsa düşmemiş, doksan üç yıl ömründe Allah sevgisinden başka bir sevgiye gönlünde yer vermeyen ulu bir zattır. Dünya heveslerini gönlünden atmış, Allah'ın ahirette vaat ettiği güzellikleri hedef edinmiştir her zaman.
Gülü güle canını verdi Hakk'a. Canı Tanrı hasmın şöyle çıka. Matemi halkın yüreğin dağladı, yer ve gök onun yasından ağladı. Ahi Evran'a göre yiğit, dünyada ölümsüz işler yaparak ismini ölümsüzleştirendir.
Bu yıl on yedi yirmi iki Eylül arasında yapılan bu kutlamaları birçok ilde bizzati giderek kutlamalarına katıldım. Maalesef biliyorsunuz hepimizi yakından ilgilendiren, yüreğimizi dağlayan bu menfur olaylar neticesiyle bu yılki ahilik haftamıza gölge düştü.
Ahilik geleneğini yaşatmak, insanların mutluluğunu esas alan bu kültürü gelecek nesillere aktarmak ve ahiliğin mimarı olan Ahi Evran-ı Veli'yi anmak ve anlamak üzere düzenlenen yirmi beşinci AHİLİK Haftası törenlerine hoş geldiniz diyor. Törenimize katılan tüm konuklarımızı saygıyla selamlıyorum. Toplumları millet yapan en büyük değerlerden biri toplumun sahip olduğu kültürel mirasıdır. Bu açıdan zengin bir mirasa sahip olan Türk milleti bu değerlerini koruyarak sahip çıkmakta ve gelecek kuşaklara aktarmaktadır. Temelleri bu topraklarda atılan ve nesilden nesile aktarılarak günümüze kadar yaşatılan ahilik geleneği de günümüzün yapı taşlarından biri olup milletimizin sosyoekonomik hayatının düzenlenmesine ve gelişmesine katkıda bulunmuştur.
Gümrük Sanayi ve Ticaret Bakanı Hayati Yazıcı da bir konuşma yaptı.
Değerli dostlar, Ahi Evran-ı Veli Hazretleri ahilik felsefesinin, ahilik pratiğinin, ahilik hayat tarzının kurucusu. Bu zat bin yüz yetmiş birde Horasan'da doğdu. Kayseri'de bulundu. Moğolların Kayseri'de yağmalamasına karşılık Kırşehir'e çekildi ve Moğolların buradaki yakıp yıkma eylemlerine karşı esnaf ve sanatkarın piri olmanın ötesinde Düzenli ordular gibi mahiyetindekilerle birlikte Moğollara karşı bu yurdu korumak üzere savaştı.
Son olarak kürsüye Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek geldi. Çiçek konuşmasında, mesele bu tür kutlamalar yapmak değil, kutladığımız olayın ruhunu yaşamaktır. Ahiliğin ruhunu yaşamak ve yaşatmaktır. Ancak bizler sorumluluktan uzağız. Ahilik kültürünü anlayamadık. Ahiliği yaşatamadık. Ahiliği yaşatsaydık bugün adliyeler davalarla, dosyalarla dolmazdı. Karşılıksız çeklerde, senetlerde patlama yaşanmazdı dedi.
yirmi beş yıldan beri sürdürülen kutlamaların özünde kardeşliği tesis etmek yatıyor. Çünkü ahi demek kardeş demektir. Kardeşlik bu topraklarda kurumsal bir kimliğe kavuşup teşkilatlanmıştır. Ahilik akın akın Anadolu'ya göç eden Türk milletinin sivil teşkilatlarından birisidir. Dönemin sosyal hayatına dinamizm kazandıran, ticareti kurallara bağlayan, esnaflık kültürünü oluşturan mesleki bir teşkilattır. Ahilik diyor toplumsal sorumluluktur. Ahilik doğruluktur. Ahilik dürüstlüktür. Ahilik hizmettir. Şimdi eğer ahilik buysa bu toplumumuza baktığımızda ne kadar çok şeyin eksik olduğunu, toplum olarak da bugünkü nesil olarak da bunlardan ne kadar uzakta olduğumuzu da hepimizin görmesi lazım. Eğer bu sorumluluğu hatırlatamazsak, hatırlayamazsak bu konuşmaları yapar gideriz, herkes eski hayatına döner. Şimdi birkaç soru soracağım size. Gerçekten biz bu ahi kültürünü anlayabilseydik, yeteri kadar doğru ve dürüst olabilseydik, bu kadar karşılıksız çek olur muydu? İcra dosyaları ağzına kadar dolar mıydı? Eğer ahilik kültürünü içimize iyi sindirebilseydik, Allah'tan yeteri kadar korksak, kulundan utansak, ahi evranın huzurunda hepimiz elimizi vicdanımıza koyalım. Bakınız buraya bir adliye yaptık. Biz yaparken denildi ki bu kocaman adliye burada ne olacak? Şimdi adliye dolup taşıyor. Bu kadar dava dosyası olur muydu? Bu kadar çok hakime, bu kadar çok savcıya ihtiyaç olur muydu?
Tören, şed kuşatma töreni ve ahi esnafı belge töreni ile sona erdi.
Yazılan sıla bozulur.
Olmadı Hüsamettin Kalfa.
Şeyhim gördünüz işte, hileli malzeme kullanılmış.
Duydunuz Hüsamettin Kalfa. Başka sefere. Yiğitbaşı ne yapacağını bilirsin.
Ne yaptın Yiğitbaşı, neden böyle yaptın?
Papucunu dama attım pirim. Böylelikle bu kalfaya usta olması için bir fırsat tanımış olduk. Hem de işini iyi yapan da iyi yapmayanı göstermek için toplumumuza örnek olduk.
Çok iyi yaptın Yiğitbaşı, sağ olasın, var olasın. Haram yeme, haram içme, haram bakma, haram giyme. Koymadığın yere el uzatma, emanete hıyanet etme. Ey oğul, doğru ol, toprak gibi mütevazı ol. Hayatın tadını, tuzunu, sefasını, değerini bilerek yaşa. Hayatın zorluklarına karşı diren, içte ve dışta temizliğe önem ver. Sakın şaşma hak yolundan, doğruluğun daim olsun. Sanatın, emeğin, terin, ustalığın kutlu olsun. Allah seni muvaffak eylesin. Hadi mübarek olsun.
Mübarek olsun, mübarek olsun, mübarek olsun.
Ahi Evran yurdunda
Ahi Evran yurdunda
mesleğini icra eden bir zanaatkar
mesleğini icra eden bir zanaatkar
ve ticaret erbabı olarak
ve ticaret erbabı olarak
çalışmayı ibadet sayan bir anlayışla
çalışmayı ibadet sayan bir anlayışla
ve ahi esnafında olması gerekli
ve ahi esnafında olması gerekli
ahlaki değerlere bağlı kalacağıma,
ahlaki değerlere bağlı kalacağıma, namusum, şerefim
namusum, şerefim ve bütün mukaddesatım üzerine
ve bütün mukaddesatım üzerine and içerim.
and içerim.